Herkese merhabalar. Ben Avukat Ayhan Ogmen. Siz değerli takipçilerimizle bugün yine bir canlı yayınımızla karşı karşıyayız. Ve her zaman olduğu gibi yayın öncesi sorularımızla başlayacağız. Ve bugünkü canlı yayında siz değerli takipçilerimizden gelen soruları cevaplıyor olacağız. Amerika'da yaşayan legal alien'ım ve bir süre sonra Türkiye'ye kalıcı olarak döneceğim. Dönmeden önce yatırım amaçlı ev almak istiyorum. Mortgage kredisi kullanabilir miyim? Nelere dikkat etmem lazım diye takipçimiz bize soruyor. Bu takipçimizin sorduğu sorudaki yani tezatlık şurada var. Tamam, yatırım için ev almak istiyor. Mortgage kredisi çekmek istiyor. Aynı anda kalıcı Türkiye'ye dönmek istediğinden bahsediyor. Burayı tabii hani anlamaya çalışıyorum. Çünkü öncelikle tabii bunu yapması mümkün. Yapması gereken nokta bankaya ya da finansal bir kuruma ulaşıp onlardan mortgage kredisi için başvuru yapması gerekecek. Dolayısıyla bu başvuruyu yapabilir. Finansal durumu yerindeyse ve çalışıyorsa, gelirini gösterebiliyorsa ve bankaya da finansal kurum kredi almasını kabul ediyorsa tabii ki almasında bir problem yok. Bu konuda neler dikkat edeceği noktayı doğru soracağı kişi finansal bir uzman olması lazım. O açıdan tavsiyem herhangi bir çalıştığı bankada olabilir ya da başka bir banka ya da bir finansal kurum olabilir. Oradan bu konuda mortgage kredisi konusunda uzman olan biriyle görüşmesini tavsiye ediyorum. Tabii diğer durum ise Amerika, Türkiye temelli dönüyor. Eğer Amerikan vatandaşlığı varsa problem yok. Ama yok ise bu sefer yeşil kartını kaybetme riskiyle karşı karşıya kalabilir. Dolayısıyla bu konuya dikkat etmesi gerekecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. E2 vizesinde yatırım ücreti en az ne kadar olmalı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi E2 yatırımcı vizelerinde düşük, yani en düşük yatırım miktarı diye bir miktar yok. Burada önemli olan yapılan yatırım için yeterli olan yatırımın elinizde olması. Dolayısıyla neyse bu miktar, o miktarın elinizde olması yeterli olacaktır sizin için. O açıdan genelde biz bu noktada söylediğimiz şey, eğer belli bir rakam bilmek istiyorsanız o zaman yatırımcı vizelerinde ideal rakam 100 bin dolar civarında diyebiliriz. Ama minimum bir rakam yok. Dolayısıyla 100 bin doların altında da olabilir, üstünde de olabilir. Yatırım yapmanız ve yatırımcı vizeni almanız hala mümkün olabilir. Önemli olan kuracağınız, ortak olacağınız, yatırım yapacağınız firmaya yatırımınız ne kadar miktar yeterliyse o sizin minimum yatırımınız olabilecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Biz Amerika'da mağaza açmak istiyoruz. Bunun için ne yapmalıyız? Süreç nasıl ilerler diye takipçimiz bize soruyor.
Şimdi burada önemli olan nokta şu. Siz eğer Amerika'da bir mağaza kuruluşu yapmak istiyorsanız, açmak istiyorsanız tabii öncelikle nerede olacağınıza karar vermeniz lazım. Yani dolayısıyla Amerika'da nerede yatırımınızı yapmak istiyorsunuz? Hangi eyalette olmak istiyorsunuz? Bu noktada bir yer arayışı ve doğru adım atmanızda fayda var. Buna karar verdiyseniz eğer o zaman yapılacak şeyler şirket kuruluşu yapılması, şirkete vergi numarası alınması, şirketin banka hesabı açılması ve şirkete yatırım getirilmesi ülkenizden. Bunu yaptıktan sonra da eğer burada mı ürünler alınacak, buradan mı satın alımı yapılacak ya da Türkiye'den mi ürün getireceksiniz? Bu noktada çalışmaları yapmanız önemli olacaktır. Dolayısıyla sizin bu ön adımları atmanızda bir problem yok. Bu ön adımları atıp şirket kuruluşu yapılıp mağaza açıldıktan sonra da siz eğer yatırımcı vizesi alacaksanız yatırımcı vizesi, şirketler arası transfer vizesi alacaksanız şirketler arası transfer vizesi gibi vizelere başvuru yapıp buraya gelip şirketi yönetmeniz mümkün olacaktır diye deyip takipçimize genel olarak bir bilgi vermiş olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Green Card başvurusunda doğduğum yer soruluyor. Benim nüfus kağıdım ve pasaportumda doğduğum yer köy ismi yazıyor. Ben bu soruya köy ismini mi yoksa şehir ismini mi yazmalıyım diye takipçimiz bize soruyor. Buradaki takipçimize tavsiyem sizin nüfus kaydınızı yani ve pasaportunuzda yer alan yeri yazmanız çok daha ideal olacaktır. Çünkü sonuçta bir kasaba ya da köy bile olsa o ile bağlıdır, şehre bağlıdır. Dolayısıyla pasaport ve nüfus kaydınızda yazan yeri yazmanız en mantıklısı olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Annem B2 turist vizesiyle Covid sebebiyle Nisan'ın 4'ünde çıkması gerekirken uçuş olmaması sebebiyle vize extension'a başvurduk. Application receipt onayını aldık ama hala bir yanıt alamadık. Bu arada annemin pasaportu 10 gün içerisinde expire olacak. Pasaportunu yenilememizde bir sıkıntı olur mu? Ve extension onayı alana kadar burada kalmasında bir sakınca var mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sonuçta evet, pasaportunu yenilemeniz zaten gerekecek. Çünkü başka türlü ülke dışına çıkamayacak kendisi. Dolayısıyla pasaportunu yenilemenizde herhangi bir sorun yok. Herhangi bir problem oluşmayacak. Önemli olan tabii elinde olan pasaportunu da kaybetmeyin. Çünkü orada vizesi var. Onu da kullanacak daha sonra. En azından ülkeye tekrar girerken. Ve extension onayını alana kadar da tabii burada kalmasında herhangi bir sakınca yok. Extension haberini alana kadar ya da extension haberini almadan önce de ne zaman uçabilme konusunda rahat hissederse o zamana kadar burada kalabilmesinde bir problem olmayacaktır. Ama extension onayını aldı ve tabii o süreyi doldurmadan çıkmasında fayda var deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü yayın öncesi sorularımızı burada tamamladık ve şimdi canlı yayın sorularımıza doğru geçiyoruz. Ve gene her zaman olduğu gibi genel duyurumuzla başlayacağız. O da biliyorsunuz siz değerli takipçilerimizden bize gelen sorulara bizim verdiğimiz cevaplar ile siz ve bizim aramızda herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz. Durumunuzun detaylı değerlendirilmesi için bir avukat ya da ofisimizde direkt irtibata geçmenizi tavsiye ediyoruz. Tabii biz bu yaptığımız canlı yayınlarla da sizi bilgilendirmeye ve aydınlatmaya devam ediyor olacağız. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card başvuru tarihleri nedir diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi genelde her yıl yapılan Green Card'a başvuru tarihleri genelde Ekim ayının ilk haftasında başlayıp Kasım ayının ilk haftasına kadar sürer. Bu sene de aynı şekilde olacağını düşünüyoruz. Ama bu konuda herhangi bir güncelleme ya da bildiri ya da bir değişiklik oluşursa tabii ki siz değerli takipçilerimizle bunu bildiriyor olacağız. Tabii Ekim ayına kadar zamanımız var. Dolayısıyla gelecek aya kadar diyelim, Eylül'e kadar, Eylül'ün sonuna kadar bu konuda bir değişiklik olursa ya da günleri bildirilirse bunu siz değerli takipçilerimizle paylaşabiliriz. Ama şu an için her zaman olduğu gibi Ekim ayında olacak şekilde görmenizde fayda var. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Turist vizesiyle Amerika'da doğum yapmaktan dolayı Amerika vize iptali sonrasında kaç yıl sonra yeni vize başvurusu yapılabilir diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, yani sizin sadece vizenizin iptal edilmiş olması vizeye başvurmanıza engel değil. Eğer bir 10 yıllık tarzı bir yasakla karşı karşıyaysanız o zaman beklemeniz gerekecek. Ama böyle bir durum yok ise dolayısıyla vizenizin sadece iptal edilmiş olması sizin için bir problem teşkil etmez. Dolayısıyla siz vize başvurusuna uygun olduğunuz zaman tekrar başvurabilirsiniz. Ama Amerikan konsolosluğunda görevliler doğumla ilgili duruma gelebilirler ya da doğum yapıldığındaki masrafları kim karşıladı, siz mi karşıladınız, devlete mi yük oldunuz, bunlarla ilgili tekrar size soru soruyor olabilecekler deyip bu noktaya dikkat etmenizde fayda var deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Sizce turist vizeleri ne zaman açılır diye takipçimiz bize soruyor. Amerikan konsoloslukları şu an rutin vizelere açık değiller görüşmelerine ama belli görüşmelere başlamış durumdalar. Dolayısıyla bu noktada turist vizesi başvurusu yapacak kişilere tavsiyemiz genelde Amerikan konsolosluğuyla irtibata geçip randevu almaya çalışın onların online sistemi üzerinden. Ve o randevuyu alırken de size ne zamana tarih verip vermeyeceklerini göreceksiniz. Dolayısıyla size belki Ekim'e, Kasım'a, Aralık'a doğru randevu verebilirler. Bu noktalarda duyum alıyoruz deyip takipçimizi bu şekilde yönlendirmiş olalım.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. E2 vizesinden yeşil karta nasıl gidilir diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi E2 vizesinden yeşil karta gitmek için ya yatırım üzerinden gideceksiniz ama bu sefer yatırımınızın 1 milyon dolara kadar çıkması lazım. Ya da başka bir firma ya da şirket size sponsor olacak onlarda çalışmanız için. Dolayısıyla bu şekilde E2 vizesinde yatırımcı olarak bulunsanız da yeşil karta gitme durumunuz oluşabilir. Tabii E2 vizelerinde yatırımcı olmayan, çalışan olanlar için ise iş yeri yeşil kart başvurusu, green card başvurusu yapabilir. Buna engel bir durum söz konusu değil deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. ABD turist vizesiyle gelip iki ortak bir restoran kurmak istiyoruz. Açıkçası tam olarak köfteci açmak istiyoruz. Ortalama 30-40 metrekare civarı olacaktır. Bu noktada yatırımcı olma şansımız nedir diye takipçimiz bize soruyor. Herhalde tahmin ediyorum takipçimizin kastettiği E2 yatırımcı vizesi almak istersek bunu yapabilir miyiz diye soruyor. Şimdi şu var. Tabii siz Amerika'ya turist vizesiyle gelip burada iş kurmak amacıyla gelebilirsiniz. Ve burada iş kurup yatırım yaptıktan sonra <clears throat> iki ortak %50 %50 firmanın sahibi olarak tabii ki E2 vizesine ya da statüsüne geçme imkanınız mümkün olacaktır. Burada önemli olan ne kadar bir yatırım yapacağınız, yatırımın kaynağının çok net olmuş olması ve bu şekilde yatırımcı statüsüne gitmek mümkün olabilir. Tabii şunu bilmek lazım. Amerika içindeki statü değişikliklerinde bu oluşabilir. Bu çok büyük bir sorun teşkil etmeyebilir. Paranın kaynağı net olduktan sonra, %50-50 ortak olunduktan sonra ve yatırım yapıldıktan sonra E2 vize alma durumu olunabilecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Şimdi bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen bir soru da şu şekilde. E2 vizelerini şu anda veriyorlar mı? Yoksa o da ertelendi mi diye takipçimiz soruyor. Şimdi Amerikan konsolosluklarındaki vize görüşmeleri biliyorsunuz Covid'den dolayı zaten ertelenmiş durumda. Rutin vize görüşmeleri şu an yapılmamakta. O açıdan bunu bilmek lazım. Bir. İkincisi de Başkan Trump'ın askıya aldığı kararname, yani kararname ile askıya aldığı vizeler arasında E2 vizesi yok. Dolayısıyla E2 vizesi için Amerikan konsolosluğundan randevu alabildikten sonra E2 vize görüşmesine girmeniz mümkün olacaktır. Vizeyi almanız mümkün olacaktır ama bu noktada tabii Amerikan konsolosluğunun ne kadar sıklıkla bu randevuyu verebilecek bu Covid'deki önlemlerden dolayı bir o önemli olacaktır. O açıdan hani E2 vizesi noktasında veriyorlar mıdır? Evet ama tabii ne zaman randevu vereceklerdir? Bu kişiden kişiye değişebilir ya da ne zaman içeriye başvurusu verildiğine göre değişebilir deyip takipçimizi bu şekilde yönlendirmiş olalım.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Biri Green Card kazandı ama başvuru yaptıktan sonra pasaport tarihi bitmiş ama yeni pasaport almış. Ancak eski pasaportla numarası farklı. Bir de DS-260'ı yeni pasaportla göndermişse mülakatta bir sorun yaşar mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani burada zaten önemli olan nokta kişinin başvuru yaptığı anda geçerli pasaportunun olmuş olması. Sonra süresi bitebilir, yeni bir pasaport çıkarabilir. Bu problem teşkil eden bir durum değil. Sonuçta görüşmeye gittiği zaman elinde geçerli pasaportunun olmuş olması önemli olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Önümüzdeki ay ABD-Türkiye uçuşlarının iptal edileceği söyleniyor. Doğru mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi biliyorsunuz bu Covid-19'la mücadelede gerçekten zorlu dönemler geçiriyor herkes. Ve maalesef hala Amerika'da da bu vakalar önlenmiş durumda değil. Vakalarda artışlar var. Ve son rakamlara göre Türkiye'de de vakalarda artış var. Dolayısıyla tabii böyle bir uçuşların yasaklanıp yasaklanamayacağını şimdiden söylemek zor. Ama bir şekilde tekrar bu uluslararası uçuşlarda yasaklamalar gelebilir. Bunlar öngörülüyor şu an ama dediğimiz gibi hep beraber bekleyip nasıl bir gelişmeyle karşı karşıya kalacağımızı hep beraber görmemiz gerekecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card interview'leri ne zaman geri başlayacak diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi takipçimizin sorduğu Amerika'daki göçmenlik dairesindeki Green Card görüşmeleri ise göçmenlik daireleri yavaş yavaş bu görüşmeleri şu an başlattıklarını görüyoruz Ağustos ayı itibariyle. Çok sıklıkla randevular verilmiyor fakat başladıklarını görüyoruz. Dolayısıyla şu an itibariyle başladığını söyleyebiliriz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Adjustment of Status Green Card için ne zaman aktif olur? Hangi linkten kontrol edebiliriz diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer takipçimizin kastettiği durum burada kişi, yani yeşil kart sahibinin eş ve çocukları için olacak Green Card kategorisinde Adjustment of Status yapmak ne zaman mümkün olur diyorsa şu an itibariyle mümkün olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla şu an itibariyle güncel ve aktif. Dolayısıyla eğer böyle bir başvuru durumu varsa bu ay bu yapılabilir. Bu konuda gecikmemekte fayda var deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Eşim DV 2021'i kazandı. DS formunda Amerika'da ne iş yapacaksınız sorusuna eşim için student yazdım. Bu bir sorun olabilir mi diye takipçimiz bize soruyor.
Şimdi şöyle görmek lazım olayı. Gün sonunda bu bir tek yani student yazdınız diye bir sorun oluşmaz ama sonuçta hani finansal durumunuzu göstermede yeterliyseniz herhangi bir sorun söz konusu olmayacak. Çünkü bu sefer görevliler sorabilir. Peki çalışacak mısınız? Ne zaman çalışmaya başlayacaksınız gibi sorular da gelebilir. O açıdan bir tek o finansal durumu noktası ve nasıl işte finansal durumunuzu sağlayacağınız noktasını sorabilir Amerika'ya geldikten sonra. Yani Amerikan devletine yük olacak mısınız, olmayacak mısınız noktasında, yoksa öbür türlü herhangi bir sorun teşkil etmeyecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Ben 2021 Work and Travel programına başvuru yapmayı planlıyorum. Aynı zamanda Green Card çekilişine katılmanın bir sakıncası olur mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani burada %100 tabii bir cevap yok. Bunu bilmenizi isterim bu takipçimizin. Yalnız şunu bilmek lazım. Green Card çekilişlerine başvuru yapılmasında bir hani ya da şöyle söyleyeyim. Green Card çekilişlerine başvuru yapanlar diğer vizeleri bu başvuru yaptıkları için alamıyorlar diye bir durum söz konusu değil. Genelde çünkü burada önemli olan Green Card çekilişine sadece başvuru yapmak değil. Ondan sonra seçilirseniz DS-260 formunu doldurursanız artık evet diğer türlü vizeleri almanızda bu önünüze engel olarak gelebilir. Öbür türlü sisteme çok düşen bir şey değil. Ama tabii bu şunu gösterir. Siz Work and Travel programı için vizeye gittiğinizde genelde bu konulara girilmeyecektir. Dolayısıyla bu açıdan bir problem teşkil etmeyebilir. Ama görevliler bu konuya girmeyecekler diye bir kaydı yok %100. Eğer girerseler de tabii doğru beyanı yapmanız gerekecek. O noktada ancak tabii vizenizi engelleyebilir. Ama genelde çoğu kişinin bu çekilişe başvurduğunu düşünürsek bu noktada insanların reddedildiğini görmüyoruz. Düşük de olsa gündeme gelebildiğini tabii ki görebiliyoruz deyip takipçimizi bu şekilde bilgilendirmiş olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card için pasaport süresi önemli mi? 6 aylık geçerli midir diye takipçimiz bize soruyor. Hayır, Green Card için pasaportun süresi önemli değil. Tabii en az 6 aylık geçerli bir pasaportunuzun olmasında fayda var. Herhangi bir işlem yaparken. Yoksa önemli olan göçmenlik vizesini alıyorken geçerli bir vizenizin elinizde olması, ama en az 6 ay olmasını tavsiye ederiz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Eşim 2 yıldır turistik vizeyle Amerika'da çalışıyor. Patronu sponsor oldu ama hiçbir şekilde çalışma izni gelmedi. Nedeni nedir? Pandeminin bunu etkilediği söyleniyor. Nasıl takip edebilirim çalışma izni diye takipçimiz bize soruyor.
Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Yani bir kez eşinizin Amerika'da turist vizesiyle çalışması onun yasal statüsünü kaybetmesine yol açar. Dolayısıyla bunu öncelikle yapmamasını tavsiye ediyoruz. Bu şekilde çalışmamasını. Eğer böyle bir ihlal ederse iş yeri üzerinden sponsorlukla yeşil karta gitmesi de mümkün olmayacak. Dolayısıyla bu noktada bir sorun oluşabilir. Tabii eğer bu şekilde, yani bu ihlalin dışındaki soruya cevap vermeye çalışırsam o zaman da şöyle söyleyebilirim. Kendisine herhangi bir çalışma izni gelip gelmediği sürecinin ne aşamada olduğuna göre değişir. Ama dediğim gibi eğer izinsiz çalışmışsa bu statü ihlali demektir. Bu noktada tabii ki maalesef yeşil kartı alamayacaktır. Doğru beyanda bulunması gerekecektir ve doğru beyanda bulunması sayesinde de yeşil kartı alması mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla bu soruya tabii bu noktada bu takipçimizin şunu anlaması lazım. Turist vizesiyle çalışması yasal değil kimsenin. Ama bir iş yeri birine sponsor oluyorsa bu süreç birkaç yıl sürebilir. Bu da doğal bir süreçtir deyip takipçimizi bu şekilde bilgilendirmiş olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card başvurusu olumsuz olursa sonraki dönemlerde ABD vize vermiyor diye bir bilgi var. Bu ne kadar doğru bir bilgidir diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, yani eğer Green Card başvurusuyla takipçimizin kastettiği Green Card çekilişine başvurmak ise genelde bu durum diğer vize görüşmelerinde gündeme gelmeyecektir. %100 değil ama genelde gelmeyecektir. Ama takipçimizin kastettiği kişi Green Card başvurusu yapmıştır ve ondan sonra seçilmiştir ve DS başvurusunu formunu içeri sunmuştur. Ama olumsuz cevap almıştır sonra. Evet, o zaman vize almasının önüne engel olarak gelecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. F1 vizesiyle bir kişi OPT sürecinde kendi kuracağı LLC ya da Corp'ta çalışabilir mi ve E2 ya da O1 değişikliğini yapabilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Kişi eğer tabii ki bir firma kuruluşu yapabilir öğrenciyken, bunda bir engel yok. OPT sürecinde kendi kurduğu firmada çalışabilir. Önemli olan bunu beyan etmesi okuluna ve eğer eğitim aldığı alanda çalışacaksa çalışabilir. Önemli olan okulunun onun kendi firmasında çalışmasını kabul etmesi ve tabii bunun sonucunda da eğer bir yatırım yapıyorsa firmaya tabii ki E2 vizesine doğru geçiş yapabilir ya da kişinin başarılı özellikleri varsa O1 başvurusu için adım atabilir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Eğer yatırımcı vizesi özelliklerine sahipse tabii ki yatırımcı vizesine geçebilir. O1 vizesi kriterlerine uygunsa onu da alması mümkün olacaktır. Yani F1'dan bu tip vize statülerine geçmesi mümkün olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Vizeler ne zaman açılacak diye takipçimiz soruyor bize. Amerikan konsolosluklarındaki vizelerin rutin vize görüşmelerinin hala açılmadığını görüyoruz ama konsolosluğun belli vize görüşmelerini başlattığını görüyoruz. Dolayısıyla işte aile başvuruları gibi ve öğrenci başvuruları gibi belli başvuruları bu şekilde başlattığını görebiliyoruz. Dolayısıyla tavsiyemiz alacağınız vize türü için Amerikan konsolosluğuna ulaşıp randevu almaya çalışmanız en ideal adım olacaktır diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. 2 ay çalıştığım için B1, B2 vizem revoke oldu. 2022 5 yıl ya da 5 yıl bittikten sonra tekrar turist vizesi alabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Evet, siz sonuçta B1, B2 vizeniz çalıştığınız için, ihlalde bulunduğunuz için iptal edilip 5 yıl yasakla karşı karşıya kaldığınız için o 5 yıl bittikten sonra tekrar turist vizesine başvuru yapabilirsiniz. Artık o 5 yıl sizi engellemeyecek ama bu sefer tabii Amerikan konsolosluğu sizin vize alıp almama durumunuza ya da koşulunuza bakıyor olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Amerika'da C1 vizesi süresi bittikten sonra SSN numaranızı kullanarak araç alma, ev kiralama gibi konular mümkün mü diye takipçimiz bize soruyor. Evet, şimdi sonuçta siz zaten sosyal güvenlik numarası sahibi olacağınız için araç alma veya ev kiralama gibi durumlarda sizin sosyal güvenlik kartınızın olduğuna bakacak, olup olmadığına bakacaklar ve kredinize bakacaklar. Bu konularda onaylarsalar sizi, evet, o zaman almanızda bir engel olmayacaktır. Yoksa tabii hala çalışıp çalışamayacağınız ya da gelirinizin yeterli olup olmayacağına bakabilirler. Ama sosyal güvenlik numaranızı almış olmanız araç alma, ehliyet alma, ev kiralama bu tip adımları atmanızı sağlayacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir soru daha alacağız. Ondan sonra da tabii yayınımızı bugün itibariyle bitireceğiz. Kalan sorulara bir dahaki yayınımızda devam ediyor olacağız. Ve bugünkü canlı yayınımızda alacağımız bir soru da şu şekilde. Ben Green Card sahibiyim. Anneme ve babama Green Card vermek istiyorum. Eğer anne ve babam Green Card alırlarsa Türkiye'deki mal varlıklarından dolayı vergi vermeleri gerekir mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi kişiler Green Card sahibi olduklarında evet, dünyanın neresinden gelirleri olursa olsun bunları beyan etmeleri gerekecek. Ve dolayısıyla eğer orada bir vergi ödüyorsalar Türkiye'de diyelim, burada belli bir rakama kadar tekrar vergi ödemeleri gerekmeyecek ama onun üstünde olan rakamlarda Amerika'daki vergi beyanlarında da vergi ödemeleri gerekecek diyebiliriz. Dolayısıyla evet, bu noktada kişiler Green Card sahibi olduklarında başka ülkelerde de elde ettikleri gelirleri de beyan etmeleri gerekecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü canlı yayın sorularımızı burada durduruyoruz. Ve cevabını alamadığınız sorularınız varsa bize sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz değerli takipçilerimiz. Umarım siz değerli takipçilerimiz için faydalı ve verimli bir yayın olmuştur. Bir dahaki yayınımızda kaldığımız yerden yayın öncesi sorularla başlayacağız ve canlı yayınımıza her zaman olduğu gibi geçiş yapacağız. Hepinize iyi günler ve iyi haftalar.